Erkin abi nihayet yoldan geçerken yakaladım. Artık bizim de bir videomuzu çeker misin diye. Sağ olsun ilgisi için teşekkür ederiz. 5K karavan olarak e, modellerimizi anlatacağız. Bu Ayaz Offroad modelimiz. Bunu fuara özel yeni bir lansman fiyatıyla beraber çıktık. Fuar bitiminden sonra liste fiyatımız illaki değişecek. İsterseniz biraz içeriklerinden bahsedelim. Bunda 2'ye 160 bir yatak ölçümüz var. İçeride aynı zamanda premium modellerimizde dizel ısıtıcı var. Güneş enerji panel sistemi, aküsü, invertörü, arka tarafta güzel bir mutfak var. İşte aynı zamanda buzdolabı, arkasında da buzluğu var. İşte araziye giderken marketten aldığınız herhangi bir derin dondurucu malzemeyi buraya koyup derin dondurucu bir şekilde araziye götürebilirsiniz. Burada bir ocağımız, evyemiz var. Aynı zamanda depolama alanlarımız var. Depo alanlarını da burada kullanabiliyorsunuz. Burada bir ufak bir tüplük ve Ufak malzemelerinizi koyabileceğiniz bir depolama alanlarımız var. Burada da bir depolama alanımız var. İnsanlar rahat bir şekilde gezerken malzemelerini koysunlar. Rahat malzemeler koysunlar. Bunda biz bağımsız süspansiyon kullandık. Dışında fiberglas monoblok bir yapıya sahip. Biz bunu komple otoboyasıyla boyuyoruz. Çizilmez bir boya var bunun üzerinde. Renk opsiyonlarımız var aynı zamanda. Ön tarafta akümüzün Güzel ısıtıcının tankı, akıllı kontrol sistemi, invertör hepsi bu alanda mevcut. Burada bir bisikletimiz var aynı zamanda bunu yük vesaire koymak için de düşündük. Bunun fiyatı fuara özel 12.234 Euro. E sonrasında listemiz değişecek işte 15.292'ye çıkacak. Fuardan sonra. Bunda bir akıllı kontrol sistemi yaptık. Onu en son isterseniz oradaki standımızda gösterebiliriz. Bu Ayaz Premium modelimiz. Ayaz Offroad arasındaki farkı sorarsanız süspansiyon, işte dış koruma barları. Bunda da aynı zamanda gene aynı şekilde arka tarafta mutfağımız var. İç hacimde 2'ye 160 ölçüsünde bir yatağımız var. Ön tarafta depo alanlarımız mevcut. depolama alanlarımız mevcut. Gerçekten. Abi çok teşekkürler. İstersek bunu da aynı şekilde şasemizi 50 santim uzatarak ön tarafta işte bisikletlik vesaire koyabiliyoruz. Bunun fiyatı ne kadar da? Bunun fiyatı 13.137 euro. IAS Premium. 7.860 eurodan da başlıyor. Başlangıç paketimiz o. Bunun kapısında şöyle bir özellik yaptık. Cam açılabiliyor. Aynı zamanda burada perde silikliği de var. İstenildiği takdirde yukarıda istenildiği takdirde çadır, tuvaletlik, soyunma dolabı vesaire koyabiliyoruz dışarıda. Soyunma kabini koyabiliyoruz. Markasını da Arka tarafı gene diğeriyle aynı. Sadece i̇şte tezgah biraz daha yüksek. Kapaklar bu şekilde açtık. Depolama alanımız var aynı şekilde. Su depomuz var burada. Buzdolabımız aynı diğeriyle. Standart bir buzdolabımız. Kapaklar, sürgülü kapaklar. Buraya malzeme vesaire koyabiliyoruz. Burada bir Arkut modelimiz mevcut. Arkut modelinde ön tarafta iki kişilik sabit yatak, Arka tarafta iki kişinin oturabileceği bir alan mevcut. Aynı zamanda arkada, arka taraf bir yatağa da dönüşebiliyor. Ön tarafta bir depolama alanımız mevcut. Yan tarafta da bir depolama alanımız mevcut. Burası komple bir depolama alanı bunun altı. Aynı zamanda evcil hayvanları vesaire koymak için de düşündük. İçeriden kapak da açılabiliyor. Depoya ulaşabiliyoruz. Bu da fiberglass komple monoblok bir gövdeye sahip. Şimdi Arkut iki kişilik modelin içindeyiz. Arka tarafta oturma grubumuz var. Oturma grubu aynı zamanda bu masa yatağa da dönüşebiliyor. Burada bir mutfağımız var. Eviz, ocağı kombine bir şekilde. Burada saklama dolaplarımız mevcut. Aynı zamanda karşı tarafta da dolaplarımız mevcut buradaki dolapların içine malzemeler koyabilecek diye. Raf altı ledlerimiz mevcut. Bunun içerisinde aynı zamanda hoparlör sistemi de var. Kontrol ünitelerini biz yapıyoruz. Dışarıda daha detaylı şekilde bunu anlatabiliriz. Burada bir banyomuz, tuvaletimiz var. Kasetli tuvalet bu. Bu yatak aynı zamanda kalkabiliyor. Buradan da dışarıdaki kapaklar gibi alt depolama alanına ulaşabiliyoruz. Burada çekmecelerimiz mevcut. 5K Arkut 4 kişilik modele de gidebiliriz. Bunun fiyatı 12.200 Euro'dan başlıyor. Yani opsiyonlara göre 18 bin, 20 bin, 30 bin euroya kadar da çıkabiliyor. Bu da 5K Arkut modelimiz. Bu 4 kişilik. Ön tarafı oturma grubu. Arka tarafı ranza. Buna da bakabiliriz. Ön tarafta aynı şekilde depolama alanlarımız mevcut. Yan tarafta bir depolama alanımız mevcut. Bir ranzamız var. Ranzayı bilerek geniş tuttuk ki hani insanlar rahat etsin diye Ranzanın genişliği 80 santim boyu 1.95. Burada banyomuz, tuvaletimiz var aynı şekilde. Burada gene mutfağımız mevcut. Burada ot oturma grubunun hemen yanında televizyonumuz mevcut. Aynı zamanda. Mutfakta da televizyon vesaire izlemek için kullanabiliyoruz bunu. Burada masamız mevcut. Masa aynı zamanda 360 dönebiliyor. Aşağı yukarı istediğiniz şekilde pistonlu bir vaziyette inip kalkabiliyor. Burada rahat 4 kişi rahat bir şekilde oturuyor. Aynı zamanda 6 kişi de oturabilir bu masada. Peki ben bir iki bir şey sorayım abi. Tabii Peki ki. niye siz tercih etsinler o kadar marka varken? Farkımız ne yani? Bizim farkımız bunu monoblok yapmamız, tek parça yapmamız, önde büyük bir cam yapıyoruz, seyir alanı e, sunuyoruz insanlara aslında. Onu yani özellikle yapma sebebimiz bu büyük camı, yani dışarıdaki havayı içeriye yansıtmak. İnsanlar korkuyor bu dış, dıştaki cam içeriye işte kışın soğuk, yazın sıcak verdi ama. Bununla alakalı termal perdemiz de var. Aynı zamanda bu perdeyi çektiğimizde dışarıdan herhangi bir görüntü vesaire içeriden alamıyorlar. Ürünlerimizi Bol'da bizim fabrikamız var. Fabrikada da görebilirsiniz. Erkin abi seni Bol'daki fabrikamızda bekliyoruz. Çay kahve içerken daha farklı ürünlerimiz var. Onları da inceleyebiliriz. Herkese teşekkür ediyoruz şimdiden. Sağ olasın. Ben de sizi biraz ihmal ettim gerçekten. Sona bıraktım. Bu videoyu puar bittikten sonra ancak yayınlayacağım. Yerinize gerek telafi açılmalı. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.